BTCHaber TV'den herkese merhaba değerli izleyenler. 25 Mayıs Perşembe günü saatler 15'i gösterirken yaptığımız canlı yayına hepiniz hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi gündemde ne var ne yok onları konuşacağız. Bitcoin'in özellikle düşüşü tabii ki bugünkü ana manşetimiz. Neden düşüyor, ne oluyor, piyasadaki gelişmeler neler ve tabii bunun altcoin'lere yansımaları ne durumda? Bunları bugün Barış Büyüktaş'la konuşacağız. Sizlerden gelen sorulara da olabildiğince yanıt vermeye çalışacağız. O yüzden soru, yorum ve görüşleriniz bizim için önemli. Chat bölümüne yazabilirsiniz. Bir kez daha hoş geldiniz. Barış Bey'i de stüdyoya davet edelim ve hiç vakit kaybetmeden yayınımıza başlayalım. Barış Bey hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhabalar.
Şimdi herkesin merak ettiği soruyla başlayayım. Bitcoin neden düşüyor? Bizim de bugünkü manşetimiz buydu. Bir süredir istediği yükselişi bir türlü sağlayamayan bir Bitcoin var. Ama aksine bulunduğu yeri de artık koruyamıyor. Bir düşüşten bahsediyoruz. Sebebi nedir? Onunla başlayalım.
Aslında şöyle bakmak lazım olaya. Uzun zamandır güzel bir yükseliş trendindeydik. Yaklaşık olarak böyle 1,5-2 aylık süreçte özellikle işte Ocak'tan sonraki süreçte yükselen bir piyasa gördük. O yüzden aslında çok da böyle neden yükseliyor veya neden düşüyordan çok şu an ne olacağı konuşmak veya bundan sonrası için ne olacağı konuşmak daha doğru olur. 15 bin, 16 bin dolarlardan gelen Bitcoin şu an zaten baktığımızda 26.300 dolar seviyesinde. Şu an herkesin aslında tamamen 1 Haziran tarafını bekliyor. 1 Haziran'da yapılacak açıklamaları bekliyor. O yüzden böyle bir durumda belirsizlik de genel olarak kripto piyasalarına çok olumsuz yansıyor. Şu anlık aslında bu belirsizlikten kaynaklı bir düşüş olduğunu düşünüyorum ben. Ama yakın tarihte yine yeni zirveler görme ihtimalimiz yüksek. Bir de para piyasalarında genelde yaz aylarında hep böyle düşüşler, durağan piyasalar görmek çok normal. O yüzden bu dönemlerde daha az riskli işlemler yapmak, böyle daha garantiye gitmek daha mantıklı.
1 Haziran'ı işaret ettiniz. Oradaki beklentiniz nedir?
Ya şöyle bir haber var. Tamamen Amerika Hazine Bakanı Yellen 1 Haziran'da ABD'nin temerrüde düşmesiyle ilgili bir açıklaması vardı. Şu anda aslında insanların beklediği taraf bu taraf. Artık faiz kararını tamamen hani çok az arttırıyorlar veya hiç arttırmama yönünde ilerleyecek gibi bir durum var. Bu da ters korelasyon mantığıyla kripto piyasasının yükselmesine sebep olabilir ama şöyle de bir gerçeklik var. Hala FTX sürecinin artçılarını yaşamadık. Bu davaların sonuçları da önemli. Ne olacağı önemli. Buradaki süreçte bir kefalet sistemi oldu şu anlık ama burada kalan yaklaşık olarak 4,2 milyar dolarlık bir paranın kaldığı yönünde ve bu paranın ne olacağı merak ediliyor. İnsanlar bu paralarını bir şekilde geri alabilecek mi, alamayacak mı? Veya oradaki kalan tokenlar satılacak mı, satılmayacak mı süreçlerini de yakın zamanda öğrenmiş olacağız. Bu yüzden hani o tarafı da bir yandan beklemek daha mantıklı.
Yani kripto piyasasının yaz aylarına girdiğindeki bundan önceki en azından 4-5 yılda Mayıs, Eylül ayları arasındaki aylar çok böyle sert, büyük hareketler görmedik. Genelde yatay, daha stabil, yani kripto piyasasına göre daha yatay aylar yaşadık. Genelde piyasa Eylül, Mayıs ayları aralığında çok daha ciddi hareketler yaptı, yükseldi veya düştü. O yüzden şu anda da bu şekilde hareket etmek daha mantıklı gibi geliyor bana yani.
Peki FTX'e geleceğim ama şunu da sorayım. 1 Haziran'ı işaret edince Asya tarafından da Hong Kong'un bir hamlesi var bildiğiniz gibi. Bu haftaya damgasını vurdu ve 1 Haziran işaret edildi. Yatırım artık yapabilecek bireysel yatırımcılar da Hong Kong üzerinden. Bu sizce piyasadaki rolleri değiştirir mi veya piyasaya bir yükseliş hareketi getirir mi?
Ya şimdi tabii ki böyle haberler çok güzel haberler, çok sevindirici haberler. Çünkü regülasyonların hala tam anlamıyla oturmadığı bir piyasada regüle kurumların bu alana yatırım yapma haberleri bizi çok mutlu ediyor. Ki ben sektöre girdiğimden beri ki 7 yıldır hep regülasyonların gelmesi gerektiğini savunanlardan oldum. Çünkü regülasyonlar gerçek anlamda bence şart. Burada daha öncesinde de Avrupa tarafında şöyle bir süreç başlayacaktı. Avrupa'daki bankaların total likiditesinin %2'siyle kripto varlıkları tutabilmesi yönünde bir yasa konuşuldu. Çok böyle üstünde durulmadı bu sürecin ama bu süreç eğer olursa şu anki kripto piyasasındaki net duran varlıktan daha yüklü bir miktar paranın girme ihtimali var sektöre. Bu da çok büyük bir haber ama tabii ki insanlar şu an belirsizlik olduğu için çok üstünde durmadı. Hong Kong tarafında da böyle bir haberin olması çok mutluluk verici. Bu tarz işler evet böyle günü kurtarmak için yapılan işler değil ama sektörün geleceği açısından çok değerli haberler. Yani burada bu haberi gördükten sonra şunu düşünmek, işte Bitcoin yakın gelecekte %20, %30 artar diye düşünmektense Bitcoin yakın gelecekte daha çok milyonlarca kişiye ulaşacak Bitcoin ve kripto paraları düşünmek sektörel açıdan da daha mantıklı olacağını düşünüyorum. Yani şunu düşünmek çok bana yanlış geliyor. Yani işte çok hızlı vadede ne kadar para kazanabiliriz? Bu çok doğru değil. Amacımız genellikle şu olması daha doğru. Bu sektör gerçekten bir iş alanı ve büyüyebilecek bir alan. O yüzden biz bu alanda neler yapabiliriz, nasıl ilerleyebiliriz ve ne şekilde fayda sağlayabiliriz? Mantığımız bu olursa daha doğru olur gibi geliyor bana.
Pekala. FTX'e geri döneyim. FTX'in yeniden canlandırılma ihtimali çok fazla dillendiriliyor. Sizce böyle bir ihtimal var mı?
Ya kripto piyasasında olmaz veya olur demek artık çok zor. Ne olmazlar oldu, ne olurlar olmadı. Şöyle bir gerçeklik var bence. Olmama ihtimali çok daha yüksek bence. Çünkü sektörde güven kırıldıktan sonra tekrar inşa etmek biraz zor oluyor. Bu güveni tekrar inşa etmek biraz zor gelir gibi geliyor bana. Yani çünkü Sam'in tekrar yatırım arayacağı ve tekrar FTX'i canlandıracağı yönünde çok haberler paylaşıldı.
Tabii.
Bir de şimdi şöyle bir durum da var. Bu haberlerin clickbait değeri de çok yüksek olduğu için çok yalan haber de çıkıyor. Kime güvenip kime güvenmeyeceğimizi de seçmemiz zor biraz burada. O yüzden hani tekrar canlanabilme ihtimalini ben düşünmüyorum ama kalan duran varlıklardan 4 milyar dolardı tahminimce ki piyasa arttığı için o rakam biraz daha artmış olabilir. Belki 5-6 milyar dolarlara çünkü token olarak tutuyorlardı yüklü bir miktarını. İşte Sol vardı, FTT vardı, Bitcoin, Ethereum vesaire birçok altcoin de vardı.
Hı hı.
Hani bu yüzden şey olabilir gibi geliyor bana sanki. Bu varlıkları ödeyebilirler gibi geliyor. En azından bir miktarını. Hepsini de ödeyebileceklerini sanmıyorum tabii ama bir miktar ödeyebilme ihtimalleri var bence.
Şunu da sorayım şimdi, altcoin'lere geçmek istiyorum yavaş yavaş ama öncesinde ABD tarafında bu borç limiti krizi var ya, yani Cumhuriyetçilerle Demokratlar şu an bir çekişme halindeler ve bu da doğal olarak geleneksel ekonomiyi ve haliyle kriptoları etkiliyor. Yani sonuçta birbirinden çok da bağımsız piyasalar değil. Siz oradaki gelişmeyi nasıl yorumluyorsunuz? Artık bir süre, yani kısa süre içerisinde oradaki kriz aşılıp piyasa normale döner mi? Çünkü Fed'in de buna yönelik atacağı adımlar olacak. Faiz kararı yaklaşıyor. <laughs> Yani yine geleneksel piyasayı bekleyen bazı parametreler var.
Ya son zamanlarda yaptıkları açıklamalarda son faiz arttırımlarımız tarzında konuştular ya da işte ya 25 baz puan arttırıyorlar ya da hiç arttırmayacağımız yönünde konuşmaları vardı.
Hı hı.
Ama şöyle bir gerçeklik var. Yani pandeminin krizlerini daha böyle oradaki basılan paraların krizlerini tam anlamıyla yaşamışız diye yaşadık diye düşünmüyorum ben. Hani şu an para piyasaları öldük bittik dediğimiz noktalarda değil hala. Gerçekten çok büyük krizler yaşamadık. Evet, Bitcoin %50 düştü ki daha fazla düştü. Şu anki durumunda %50 düşüş, yani %60 düşüş noktasında veya diğer piyasalara baktığımızda ciddi düşüşler belli oranlarda var ama gerçekten böyle finans anlamında net bir kriz enflasyon olarak yaşadık ve onun dışında çok da büyük bir kriz yaşadığımızı düşünmüyorum ben. O yüzden bu artçıları görmemiz ve bu finansal krizlerin sebepleri, sonuçları nasıl olacak bunları görmek için biraz daha zaman var gibi duruyor burada. Ama Ya şöyle bir durum var. Bundan 3 yıl, 5 yıl önce kripto piyasasında hiç bunları konuşmuyorduk bile. Yani DXY'ye ne olacakmış, FED ne karar verecekmiş, işte tefeler, tüfeler, tarım dışı istihdam verileri ne olacakmış, hiç bunları takip etmiyordu insanlar. Ama ne olduysa son 1-2 yıl içerisinde artık hepimiz bunları takip etmek zorunda kaldık. Piyasa da olgunlaşıyor bir yandan ve gerçekten gerçek piyasalardaki sonuçlardan da etkileniyor. Bu bir yandan güzel bir şey. Ama bir yandan da bu kadar çok şeyi takip etmek de takip edenler açısından da çok ciddi zorluklara sebep oluyor. Böyle bir durum var yani açıkçası.
Evet. Şimdi o zaman altcoin'lere devam edelim. Altcoin'lerle devam edelim. Orada lider altcoin'le Ethereum'la başlayalım istiyorum. Şöyle stake miktarı arttı Shapella güncellemesi sonrası. İşte düşüş geleceğini düşünenler de vardı. Ciddi yükselişe geçeceğini düşünenler de vardı ağın kendini güçlendirmesiyle birlikte. Siz nasıl buluyorsunuz Ethereum'un performansını?
Oradaki süreçte tam tersi bir operasyon yapıp önce yükseltip sonra düşürdüler. Çünkü şöyle bir durum var. Stake açılışlarında veya farklı süreçlerde ilk başta herkes düşeceğini, çok ciddi hızlı bir şekilde düşeceğini düşündüğü için çok ciddi short yönlü pozisyonlar alıyorlar. Kaldıraçlı piyasalara göre de belli bir oranda çok ciddi oranlar varsa short'ta veya long'da bu pozisyonları patlatmak için maker'lar elinden geldiği kadar uğraşıyor aslında ve işin özü patlatıyorlar da. Orada da o süreçte de ilk başta ciddi bir %10-15 civarı yükselip ondan sonra düşmüştü. Şu an aslında piyasa evet düştü. Ama baktığımızda %10 düşüş görüyoruz. Yani %10-15 düşüş görüyoruz tüm altcoin'lerde. İşte majörlerden bahsediyorum. Bitcoin, Ethereum ve Litecoin biraz daha fazla düştü. O yüzden hani şu çok saçma geliyor bana. Bu kadar düşüşlerde bile bu kadar korkuyorsak bir şeyleri yanlış yapıyoruz demektir. O yüzden genel olarak herkesin kaldıraçlı piyasalara girmesi bu süreçleri bence çok olumsuz etkiliyor ve insanların mağdur olmasına sebep oluyor bence.
Ripple'a geçeyim. Ripple'da da çünkü bir dava süreci var. Yani biraz yılan hikayesine döndü. Bir türlü bitmiyor. Ama ufak ufak hala sinyaller de gelmeye devam ediyor. Sizce o dava nasıl sonuçlanacak ve Ripple için herhangi bir hedefiniz var mı?
Ya Emirhan Bey, şöyle bir şey söyleyeyim. Sektöre girdiğimden beri Ripple'ın davası var. Yani 7 yıldır Ripple'ın davasının olmadığı bir dönem var mı?
<chuckles> 7 yıldır. Regülasyonlar bir, bu iki.
Yani bu bir şey oldu artık hepimizin dilinde. Ripple'ın davası ne olur? Abi ne olacağı belli değil işte yani. Hani çıkmıyor bir sonuç. Yani İşte bir işte security token oluyor, bir acaba değil miler, böyle tartışmalar, diğer türev tartışmalar vesaire. Ama şöyle bir gerçeklik var. Ripple üreticileri ve Ripple sahipleri çok ciddi miktarlarda Ripple satıyorlar dönem dönem ve bunun alıcısı yoksa bu coin'in fiyatı düşüyor. Ve şeye bakın, şimdi diğer altcoin'lere bakalım. Bir önceki boğasından çoğu daha yukarıki fiyatlarında. İşte buna Ethereum, BNB, Sol, işte AVAX gibi şu anki majör coin'leri dahil edelim. Mesela Ethereum bir önceki boğasında 1400 dolar görmüştü ATH seviyesi. Sonra da 80 dolara düştü. Şu an 1800 dolarda. Ripple 3,5 dolar görmüştü bir önceki ATH'ında. En sonki ATH'ında yanılmıyorsam 1,5-2 dolarlara kadar gördü. Şu an 0,45 dolar. Ripple 7 yıl önce de 0,45 dolardı. Yani boğasından sonraki düşüşünde.
Evet.
Yani 7 yılda bir şey hala bir şekilde insanlar tarafından dikkat çekmiyorsa ve durmadan bu davalarını konuşuyorsak ben açıkçası potansiyel olarak bir yatırım aracı olarak görmemeyi tercih ediyorum. Böyle bir düşüncem var benim. Ama tabii ki ülkemizde Ripple hani 80 bin kat falan arttı diye çok ciddi bir tabana yayıldığı için ya o zaman bakkalın da Ripple'ı vardı. Bir şirket CEO'sunun da Ripple'ı vardı. O yüzden Ripple Türkiye'de çok ciddi bilinen bir kripto para. Ya ben açıkçası Ripple'dan para kazanan görmedim. O boğa dönemi hariç. O yüzden Ripple benim için kanser coinler listesinde. Olabildiğince bakmamayı tercih ediyorum. Böyle bir durum var benim için. Hani dava ne olur? Artık bir şey diyemiyoruz. Çünkü çok yanıldık Ripple'ın davasında. Oldu olmadı, süreç uzadı, ertelendi vesaire gibi. Ama gün sonunda şunu biliyorum sadece. Bu kadar Ripple satılırsa bu kadar alıcı bulamazlar yani.
Pekala. Ben de bu arada size katılıyorum. Yani bu dava süreci biraz fazla sündürüldü ve artık bir etkisi de yok pek fiyata da. Şimdi bir iki soruyla kapanışı yapacağım. İzleyenlerimizden bir Fantom beklentisi var. VeChain beklentisi var. Özellikle hatta sepetinizde Fantom var mı diye bir soru gelmiş.
Yani şöyle söyleyeyim, 2020 yılın 21 yılından sonra hiç altcoin almadım. Aldığım coinler tamamen Bitcoin, Ethereum ve Litecoin'di. Böyle çok spesifik zamanlar dışında bir altcoin'e girmedim. Bu bir noktada ciddi bir kazanç kaybı da oluyor. Bir noktada da ciddi bir kayıptan korunma yolu da oluyor. Benim tercihim bu yöndeydi. Daha hacimsiz, daha dikkat etmem gerektiğini düşündüm. Hacimsiz coinlere girmedim.
Ama şu an şuna bakıyorum. Fantom çok güzel bir desteğe gelmiş. Özellikle buradaki 0.31 desteği güzel bir seviye. Yani buradaki 0.30-0.31 destek seviyesi güzel bir seviye. Hani buranın altı ve üstündeki hareketleri hep daha farklı olmuş. Altında farklı, üstünde farklı hareket etmiş. Şu anda da şu an üstünde 0.33 seviyesinde. 0.31 dolarları kaybetmediği sürece tekrar 0.46, 0.50 seviyelerine gelme ihtimali var. Ama gün sonunda tabii ki bu yorumları yaparken Bitcoin fiyatına da bakmamız gerekecek. Hani Bitcoin'den ayrışarak bir coin'in gitme ihtimali çok zor açıkçası.
Pekala. VeChain'i sorayım. O projeye dair neler söylersiniz?
Okey. 2018-19'u yanılmıyorsam deli gibi alır satardım bunu.
<chuckles>
Yani şöyle bir durum var. Şu an çok güzel bir noktadan çift dip yapmış aslında. Ve bakıyorum bir saniye. Gayet güzel duruyor. Piyasada genel olarak her şey güzel duruyor şu an bence. Hani şu an hani günlük vadeden ya da işte 1 saatlik, 4 saatlik vadelerden bahsediyorum. Tabii bu grafiklere bakarken şu an günlük bakıyorum çünkü bu yayını bir hafta sonra izleyecekler de olacak.
Mutlaka.
Saatlik grafik, saatlik tavsiye vermek çok doğru olmayacak diye günlük bakmayı tercih ettim. Burada yani VeChain'de dediğim gibi aynı şekilde şu an tüm altlarda zaten bugün %1, 1, 1,5 civarı artış gördük altcoin'lerde. Ama şu an VeChain'de günlük grafikte güzel bir noktada çift dip yapmış duruyor ve ciddi bir uyumsuzluk da var. 0.018 doların altına düşmezse ilk geleceği seviyeler direkt 0.021 ve 0.023 seviyeleri gibi duruyor.
Pekala. Bence notlar alınmıştır. Evet, çok teşekkür ederim şeklinde cevaplar da gelmeye başladı. Son soruyu sorarak kapatacağım çünkü bir altcoin teknik analiz programı yapmayacağız bugün. Genel bir toparlama rica edeceğim sizden o yüzden. Altcoin'ler için şu an alım fırsatı diyebilir miyiz? Çünkü Bitcoin'in, Ethereum'un tadı olmayınca genelde küçük yatırımcı altcoin'lere yöneliyor. Fakat hani onun için de doğru zaman mı? Ona dair yorumlarınızı alarak kapatayım.
Ya ben şöyle düşünüyorum. Bu kişinin kendi portföy yönetimi ve beklentisiyle alakalı. Önümüzdeki ay size bir para lazımsa şu an altcoin almanız size çok ciddi bir kazanç sağlamayacaktır. Ama atıl duran bir paranız varsa, 1-2 yıl bekleyebileceğiniz bir paranız varsa şu an altcoin'ler bence gayet güzel seviyelerde. Yani buradaki olay tamamen kişide bitiyor. Yani hedefim ne? Ve ne kadar süre bekleyebileceğim ve buradaki kâr marjım, beklentim nedir diye tarzında sorular sorarsanız kendinize bu şekilde bir plan yapmanız daha doğru olacaktır. Mesela Bitcoin 26.400 dolar. Bir ay sonra 18-19 bin dolarlara düşemez diyebilir miyiz?
Çok zor. Yani herkes diyemez.
Diyemeyiz.
Böyle bir şey yok. Düşebilir. Gerçekten de olabilir bu. Ama 2 yıl sonra 100 bin dolarları görme ihtimali var mı? Bence var. O yüzden 2 yıl bekleyebileceksen alırsın ama bir ay bekleyeceksen bu riski göze almak çok mantıklı değil. Yani bence buradaki olay tamamen kişinin kendi dediğim gibi psikolojisi, portföy yönetimi ve stratejisinde bitiyor. Hani o yüzden böyle bir hayal satmak istemem kimseye. Ama ben mesela orta uzun vade için buralardan altcoin alırdım ve uzun uzun süre bekletmeyi planlardım yani.
Pekala. Bence gayet güzel bir cevap oldu. Teşekkür ediyorum. Barış Bey, ağzınıza sağlık. Güzel bir yayındı.
Ben teşekkür ederim.
İlk defa sizi ağırladık ama devamını da açıkçası isterim.
Tabii ki ben de seve seve. Teşekkürler.
Çok sağ olun. Görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, BTCHaber TV'de bir canlı yayının daha sonuna geldik. Barış Bey'in söylediği gibi işte pek çok veri, pek çok haber akışı var. Bunların arasından doğrusunu seçmek, gürültüden uzak, biraz sade, sakin kafayla haberleri okuyup takip etmek için BTCHaber TV'yi takip edebilirsiniz. Hem Twitter hem Instagram hesaplarından, hem web sitesinden hem YouTube kanalımızdan abone olup bildirimleri açabilirseniz eğer çok daha rahat bir şekilde bu yayınlara ulaşırsınız ve çok daha sade, sakin bir şekilde doğru habere hızlı şekilde de ulaşmış olursunuz diyelim. Şimdilik bu yayını noktalayalım. Yarın yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.